Efendim 1.200.000 öğrencinin derdine derman olmaya çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü TEOG sınavları nedeniyle halen neyin ne olacağı konusunda soru işaretleri var. Bu soru işaretlerini gidermeye çalışıyoruz. Velileri özellikle bilgilendirme noktasındayız. Birinci bölümde özellikle hocalarımızın altını çizdiği iki nokta oldu. Tercih yaparken çok dikkatli olun. O dikkati şöyle açıkladılar tırnak içinde, Gamze anlatsın bize. İki tane tercih var değil mi?
Hı hı.
Birincisi
A listesi 15 tane bütün okulları içeren en az 4 hakkınız var.
15 A listesi, B listesi 4 tercih içeriyor. En az 4. Mutlaka o listenin içinde 6 seçenek var.
Hı hı.
O 6 seçenekten istemediğiniz ikisini seçmeyin. Başınıza bu istemediğiniz şey gelmesin.
Gelmesi.
Bu arada meslek liselerini seçerken, tercih ederken başınıza her an ev kazası gelebilir. Evinize yakın bölümden bir meslek lisesi size çıkabilir. Çünkü evinize yakınlık gibi bir kriter de var bu tercihlerde dediler. Birinci bölümde bunları anlattık.
Evet.
Şimdi biz sanki meslek liselerini tercih etmeyin gibi bir intiba uyanmış olabileceğini düşünerek hocam, Hikmet hocam, şu meslek liselerini tekrar sizinle masaya yatıralım.
Tabii.
Meslek liseleri olmazsa olmazımız. Özellikle yeni dönemde meslek liselerinin artık eksi başlamak, hayatı eksi başlatmak gibi bir şeyi yok. Hatta onlarla ilgili bölümlere girmenin avantajları var. Bir anlatsanız hocam, çok önemli o.
Aslında meslek liseleri bence şu anda Türkiye'nin ihtiyaçlarından bir tanesi. Bu anlamda iyi bir bakıma. Fakat meslek liselerinin biraz daha iyileştirilmesi, çeşitlendirilmesi, gelişen teknolojiye uygun farklı bölümlerin açılması ve böylelikle meslek lisesini bitiren bir öğrenci, ben meslek lisesini öneriyorum öğrencilerimize. Bitiren bir öğrenci meslek yüksekokulları var. Kavram meslek yüksekokulu da var. Orayı bitirdikten sonra sınavsız geçiş hakkı da var. 2 yıl sonra orayı bitiriyor. 2 yılın içerisinde iş sahibi de oluyor. Ondan sonra sen 4 yıllık bir fakülteyi bitirmek istersen tekrar dikey geçiş yaparsın. 4 yıllık fakülte tamamlamış olursun. Ama bu süreç içerisinde, 2 yıl içerisinde ailene belli bir sadece ekonomik anlamda bir şeyin olmuş olur, yükün olmuş olur ama 2 yıl sonra da sen çalışmaya başlayınca kendin olanaklarında, kendi çalışmanla bir iki yıl daha okuyabilirsin.
Evet.
Dolayısıyla meslek liselerinde öğrencinin hayata erken başlaması bakımından çok çok iyi.
Sınavsız geçiş açısından da çok iyi.
Mesleki tercih, hayata erken atılma anlamında meslek liselerinin faydasını vurguladık. Bir de meslek liselerinden mezun olanların daha kolay iş bulduğunu biliyoruz.
Tabii.
Meslek liseleri aynı zamanda meslek yüksekokullarına sınavsız geçmek için böyle bir imkan sağlıyor.
Evet.
Artı Kavrama Eğitim Kurumları'nın kurucusu Bahattin Durmuş'un ifadesiyle hem çalışıp, ben öyle yaptım diyor, ben de öyle yapmıştım. Hem çalışıp hem okumak isteyenler için devamında, yani 2 yıllık bölümü bitirdikten sonra bir mesleği olacağı için iş bulup ondan sonra da devamında 4 yıllık bir üniversiteyi bitirmek için ideal diyebiliriz.
Tabii. Evet, yani şimdi bizim üniversitemizin, daha doğrusu meslek yüksekokulumuzun şöyle bir avantajı var. Bütün meslek yüksekokullarında olduğu gibi 2 yıl diğerlerine göre hayata erken başlıyorsunuz.
Erken başlıyorsun, evet.
Tabii.
Sen tavsiye ediyor musun rehber öğretmen olarak meslek liselerini?
Meslek liselerini. Tabii ki öğrencinin durumuna göre, eğer ki o da istediği doğrultusunda.
Hı. İkna, yani böyle bir antipati vardı meslek lisesi. O gitti mi?
Hı hı.
Gitmiş mi?
Bence gitti gibi, bazı durumlarda gitti gibi gözüküyor.
Hı.
Çünkü öğrencilerimizin çoğu, bazı öğrencilerimiz hatta direkt gelip meslek lisesi tercih edeceklerini bile söylüyorlar ve tür seçiyorlar ve biz de aklımızda olan, iyi olabilecek bölümleri onlara öneriyoruz meslek liselerinde ve tercihlerini öyle yapıyoruz.
Aa. Hala meslek liseleri de var mı hocam? Yani böyle hiç alakasız, hayatla alakası olmayan.
Yok.
Onlar kalktı mı?
Genelinde evet, yani hayatı bir ölçüde meslek lisesini bitirdiğiniz zaman var.
Mesela torna tesviye meslek lisesi vardı eskiden. Var mı o?
Yine var.
Ama yani çok gerekli mi torna tesviye?
Var.
Artık torna tesviye yok yani. CNC tezgahları var vesaire falan. Yani tiftik yapağı meslek lisesi vardı. Tiftik yapağı şeyi yok artık. Koyun yok.
Koyun yok.
Yani o koyunlar kalmamış. Yani inşallah onlar kalkmıştır yavaş yavaş Türkiye'de. Ama mesela sağlıkla ilgili meslek liseleri, sizin meslek yüksekokulu'nu da çok rağbet görüyor sağlıkla ilgili bölümler.
Evet, sağlık kavram meslek yüksekokulu'nun var.
Evet, çok rağbet görüyor. Yani sağlıkla ilgili bölümler iş bulmak için birebir, erken hayata atılmak için birebir ideal bölümler diyebiliriz değil mi? Yani katılıyor musunuz bilmiyorum.
Evet, aynen öyle.
Evet.
Ben yanlış bir şey söylemiyorum.
Doğru söylüyorsun.
Hayır, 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 tamamen.
Evet.
Kesinlikle doğru.
Evet, şimdi gelelim bu özel okullara.
<chuckles>
Onu nasıl tercih edecekler? Burayı tercih ettiler. 22'si.
Ayın 22'sinde sonuçlar açıklanıyor.
Geldi 22'si. Beğenmiyoruz okullarımızı.
Hı hı.
Özel okula gitmek istiyoruz.
Hı hı. Özel okullara gitmek istedikleri
Ya bir defa o şeyleri geçelim. 0-0 olanları geçelim özel okulları onlara.
Evet, diyelim ki bütün bunlardan hiçbirisine yerleşemedi öğrenci ve B grubundaki tercih listesine göre
Ha. Ya da şöyle bir şey oldu. Evin yanında sağlık meslek lisesi vardı ama çocuk hemşire olmak istemiyordu. Gitti oraya çıktı mesela o.
oraya yerleşiyor.
o zaman öğrencimiz özel okullardan bir tanesini tercih edebilir.
Ha.
Burada da özel okulların eğitim durumları, Bu önemlidir. Eğitim durumları, tabii üniversiteye yerleştirme durumları, öğretmen kadroları, bu her özel okulda bununla ilgili kendi kıstaslarını mutlaka hazırlamıştır.
Üniversiteye şeyi, değil mi?
Biz hazırladık. Bu konuda tamamen hazırız. Yani kavram kolejleri olarak. Burada velilerimiz okulların kampüslerine bakmaları gerekir. Ondan sonra bunların geçmişteki durumlarına bakması gerekir. Özellikle eğitimde neler yapabileceklerini söylemlerle dillendirmeleri gerekir. İkincisi, kaydı yaptırdıktan sonra da bunun takipçisi olması lazım velinin. Yani baştan işte biz efendim şunları yapacağız, bunları yapacağız. Ondan sonra sonrasındakinde de veli bunun takipçisi olursa dolayısıyla yönetimin eğitimden taviz vermeden çocuğun 4 yıl boyunca iyi bir eğitim almasını sağlayacaktır.
Takipçisi olması lazım.
Ve özel okullarda zaten bu konuda kendisini mutlaka hazırlamıştır.
Hazır.
Biz isterseniz yani bu konuda tatil falan yapmadık Celal Bey.
Buyur hocam, dinliyorum.
Bu sene
Yapamadınız çünkü zaten siz ne yapacağınızı bilemediğiniz için bir tek tatil yapamayacağınızı biliyordunuz, değil mi?
evet, tabii. Biz kesinlikle tatil yapamadık.
Bildiğiniz tek şey oydu. Tatil yapamayacağınızı biliyordunuz.
Kesinlikle.
Ama özel okul mu yapsak, dershanede mi kalsak, bunların hiçbirini siz de bilemediğiniz için ama şunu biliyordunuz, tatil yapamayacaksınız.
Evet. Tatil yapmadık ama dedik ki tatil yapmadığımız zaman biz peki bu kolejlerimizle ilgili yapılandırmayı nasıl yapmamız gerekir? Yani her şeyden önce bizim ülkemizin gençliği bu. Ben gençliğe güveniyorum. Bu gençliği en iyi, en doğru bir şekilde nasıl hazırlayabilirsiniz? Burada iyi bir öğretmen kadronuzun olması lazım. Şimdi her diplomayı alan tabii derse de girebilir. Yani öğretmenlik sertifikası vardır, formasyonunu tamamlamıştır. Ama bir de öğretmenin iyi bir psikolog olması gerekiyor. İyi bir eğitim psikolojisi bilmesi gerekiyor. Örneğin Celal Bey, çocuk şimdi diyelim ki 14 yaşında, 12 yaşında. 12 yaşındaki bir çocuk 200 metrekare bir bahçede diyelim veya köyüne gitti, bir bağı gördü, 200 metre. O 12 yaşındayken onu çok büyük bir yer ve mekan olarak görür. 20 yaşına gittiği zaman eskiden benim gözüme burası çok büyük devasa bir yer gibi gelir der. Öğretmeni de aynı görüyor. Öğretmeni sınıfına girdiği zaman, dersine girdiği zaman öğretmenin yüzündeki mimik hareketteki sertlik ifadesi çocuğu mutlaka edilgen bir duruma sokuyor. Soru sormak isterse de kaçınma durumuna getiriyor. O halde öğretmen burada iyi bir psikolog olursa çocuğa bir defa soru sorma alışkanlığını baştan kazandırmış oluyor. Ben kriterlerimde bir bunu arıyorum. İki, öğretmenlerimizi kavram kolejleri olarak şu anda hepsini biz eğitiyoruz. Öncelikle sizin yetiştireceğiniz iyi insan, Ve bu insan sizin vermiş olduğunuz ödevleri, yani öğrenci olacak. Örneğin dışarıda birisi sorduğu zaman ne iş yapıyorsun sen? Öğrenciyim. O zaman öğrencinin koşullarını yerine getirebilecek bir öngörüyle hareket edeceksin. Bunu kim sağlar? Öğretmen sağlar. Peki bizim öğretmeni eğittiğimiz ölçüde çocuk eğitilecektir. Böylelikle öğretmen şunu demeyecek. Mesela çok karşılaşıyorum ben. Ben bütün öğretmen arkadaşlarıma toplantılarda onu da söyledim. Dedim ki hiçbir zaman velinin karşısına çıktığınızda, veli toplantısı da senede bir defa oluyor, o da yanlış. Çıktığınızda efendim sonuçlara bakıyor. Efendim çocuğunuzun çok çalışması lazım. Çok çok soru çözmesi lazım. Ne yani veli bunları duyduktan sonra akşam eve gidip de etüt öğretmenliği mi yapıyor? Yok böyle bir şey. Veli bunu duyduğu zaman eve geliyor, dünyanın parasını yatırdım. Çocukla karşı karşıya geliyor. Yani bu karşı karşıya gelmeyi sağlayan kim? Öğretmenin veliye söylemiş olduğu çok çalışması lazım. Çok soru çözmesi lazım. Peki o sorunun ne olduğunu, konunun ne olduğunu veli bilmez.
Evet.
Peki öğretmen olarak siz verdiniz bunu. O zaman takipçisi siz olacaksınız. Ama iyi bir psikolog yöntemiyle, iyi bir gözlemle hareket edeceksiniz. Ve bu yüzden biz tatile çıkmadık. Öğretmenlerimize de dedik ki kalacaksınız. Kavram kolejleri olarak iyi bir eğitim sistemini, tabii
Biz bu böyle bir konsept geliştirelim. Böyle bir şimdi ben o esas tabii bu bahsettiğiniz şeyler çok önemli. Yani öğretmenin psikolojisi, işte okulun bahçesinin olması, aynı zamanda öğretmenin işte nasıl yaklaşacağının öğrenciye yönelik. Bütün bunların getirdiği şey sonuç. Sonuç ne? O okul üniversiteye ne kadar öğrenci sokmuş? Yani üniversiteler, başarılı üniversitelere ne kadar öğrenci sokmuş? En çok buna mı bakıyorlar? Ben yanlış mı biliyorum?
doğru, buna bakıyorlar.
Buna bakıyorlar veliler.
Buna bakıyorlar.
Hı hı.
Yani bu 15 tercihini yaparken kendi durumlarını irdeliyorlar tabii.
Hı hı. Tabii.
Yani o yüzdelik durumlarını irdeliyorlar ama hangi Anadolu Lisesi'ne başvuracaklarını belirlerken o Anadolu Lisesi'nin 5 tane tıp fakültesi, 7 tane mühendislik, 3 tane bilmem ne üniversitesine öğrenci sokmuş olmasını bir kıstas olarak alıyorlar.
Hı hı. Gibi.
Alıyorlar. Tabii ki alıyorlar.
Alıyorlar tabii ki.
Şimdi
Özellikle yüksek notlu öğrencilerimizin velileri bunları çok dikkat ediyor. Çünkü zaten iyi öğrenciler, iyi yüzdeliklerin içindeler.
dikkat ediyorlar. Yani ortalarda olan da yine o şeye bakıyor.
Ortalarda
Yani ortalarda bir üniversiteye yerleştirebilmiş mi bu okul,
Hı hı.
Evet.
bu lise? Şimdi sizin tabii böyle bir avantajınız var. Yani bu haksız rekabet de oluyor aslında. Sizin işte kolej açmanız aslında bir haksız rekabeti de beraberinde getiriyor. Şöyle haksız, yani bizim bildiğimiz liseler, ben lise işte bir öğrenci velisi olarak geçmişte eskiden öğrenci ve lisede öğrenci velisi olarak Böyle bir haksız rekabeti nasıl değerlendirirsiniz? Sizin lehinize bir haklı bu rekabet lehinize olan bir şey ama diğer liselerin aleyhine.
Evet.
Sadece sizin için de söylemiyorum. Başka kolej açacak dershaneler için de aynı şeyi söylüyorum. Niye? Çünkü siz tamamen üniversite odaklı öğretmenlerden oluşan bir kadronuz var. Yani üniversiteye daha fazla öğrenci nasıl sokabiliriz? Bu öğrenci üniversiteye nasıl yerleştirebiliriz? Evet, bahsettiğiniz gibi sizin psikolojisini de ilgileniyorsunuz, şununla da yapıyorsunuz. Özellikle sizin biliyorum ben bu konuda daha hassas davrandığınızı özel olarak, kurum olarak onu söylüyorum ama sonuçta böyle bir avantajınız var. Bir haksız rekabet söz konusu burada.
Şimdi Celal Bey biz şey yapıyoruz. Önce iyi insan yetiştirelim diyoruz. Temel prensibimiz bu.
Tamam hocam da yani siz şimdi hangi sınavları çözerse, hangi şeylerden, sorulardan daha fazla yaparsa, hangi sistemle üniversiteye hazırlanırsa daha başarılı olur, bunu daha iyi biliyorsunuz.
Tabii.
Çünkü niye? Biz eksik kalan şeyleri sizin işte birimlerinize, dershanelerinize veya göndererek tamamladık bugüne kadar.
Evet. Burada biz dershaneden gelen bir sistem anlayışını da yavaş yavaş okul sisteminin içerisinde yerleştirmeye başlayınca öğretmen ders anlatırken 2004 yılında bununla ilgili soru şöyle gelmişti diyebilmesi gerekiyor.
Evet.
Bu da bir anlamda hem eğitim anlamda verirken bir şekilde de öğretim anlamda da sınava hazırlık şeklinde de öğrenciye tabii ki faydalı oluyor.
Faydalı oluyor.
Bizim avantajımız bu olmuş oldu.
Bu arada mesela normal sizin gibi, yani siz şimdi kolej açacaksınız, yani şey de olacak, liseleriniz de olacak önümüzdeki süreçte anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla. Bu arada dershanelerden öğretmen alsınlar bence öbür lisede.
Dershane öğretmenliği tabii dershane öğretmenliği gerçekten öğretmen arkadaşlarımız açısından çok zor.
Hazır kapanıyorken değil mi? Evet. Hı, bence. Onlara da buradan mesaj gönderelim hocam. Hem hocalarımızın da ufkunu açalım, önünü açalım daha doğrusu.
Evet.
CV'lerini toplasınlar, dershane öğretmenlerine talepte bulunsunlar. Bak, açıyorum onların önünü, görüyorsun değil mi? Öğretmenler çok önemli bizim için.
Evet.
Tabii ki de. Hepsi de çok önemli.
Çok değerli. Kaptırmayın öğretmenlerinize.
Biz gerçekten öğretmenlerimiz bizim son derece kaliteli. Hep öğretmen arkadaşlara şunu söyledim. Dedim ki biz bunları iyi eğitirsek, eğittiğimiz zaman sorumluluk bilinci içerisinde aile ne istiyor? Diyor ki benim oğlum sorumluluk ve bilinçli birisi olsun. Yaşına göre hareket etsin. Hala büyümüyor. Neden büyümedi bu? 10 işte 20 yaşına geldi, 19 yaşına geldi. Büyütmeyen sistem. Biz öğretmenler. Eğer eğitim yaşı 18'e kadar ben öğrenciye karışırım.
Ben ona konuşmamla, giyim kuşamımla, her şeyimle örnek olurum. Şimdi giyim kuşam özgürlüğü var. Bir anlamda hepsi bitti. Bana göre ben benimsemiyorum. Giyim kuşamda öğretmen her şeyden önce insan yetiştiren bir sanatçıdır. Ve siz giyiminize, kuşamınıza, konuşmanıza, her şeyinize dikkat etmek lazım. Çünkü siz sahnedesiniz. Araçlarınız da tebeşir, elleriniz, mimik hareketleriniz. Öbür tarafta sanatçı Shakespeare'den bir oyunu sergilerken giymiş olduğu kıyafet dönemin kıyafetidir. Siz modern bir kıyafetle onun karşısına çıkıyorsunuz. Önce gözle sizi algılıyor. İşte burada öğrencinin bütün her şeyine eğitim yaşında karışırız. Dersimizde 40 dakikadır, bu dersin içerisinde eğiterek öğretirsiniz. Ve çocuk ayağı yere basarak sorumluluk bilincinde bir genç olarak çıkar. Ha, üniversiteye geldiği zaman çocuğun ne oturması, ne konuşması, ne dersi dinlemesi, bunlar hiçbir şey ilgilendirmez. Karışırsanız da zaten kişiliğine bir hakarettir. Yapamazsınız. Orada da ders süresi 50 dakikadır. Dolayısıyla bizim ilk prensibimiz, diyoruz ki biz öğrencimizi kavram kolejleri olarak nasıl eğitiriz? Önce eğitimi, iyi insan yetiştirip zaten o sorumluluk bilincini verince emin olun bunlar sınavı kazanıyorlar.
Anladım. Sınavı kazanmanın püf noktası diyorsun.
Kesinlikle. Yani öğretmenin denetiminin kendisi yapması. Veliye asla çocuğu şikayet etmemesi. Aksi halde akşam eve gittiği zaman zaten veli çocuğuyla karşı karşıya geliyor. Bunu yapmamak lazım.
Evet, ilginç bir öğretmenlik mantığı. Dinlemiştir herhalde diğer hocalarımız da size.
Tabii herhalde.
Yani dediğiniz gibi yapanlar yoktur ama varsa da tek tük, onlar da bunu dinlemiştir ve velilerle öğrencileri karşı karşıya getirme noktasında olmazlar.
<laughs> İnşallah. İnşallah dinlerler. Evet.
Bu en tehlikeli şey.
Hı hı.
Şu rehber öğretmen olarak şeyi bir daha tekrarlayalım Gamze.
Tekrarlayalım.
Şimdi birincisi o şeyleri anlatacağım sana. Onu tekrarlattıracağım. Yani nasıl başvuracaklar falan. Ama o değil.
Hı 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 hı. Hı hı.
Şunu senin ağzından duysunlar. Ya çocuklar nereyi kazanırlarsa, nereye puanları yeterse yetsin. Ya da kazanamazlarsa kazanamaz. Bu dünyanın sonu değil. Bunu bir anlat.
Hı hı.
Yani bunu tekrar senin ağzından duysunlar.
Hı hı.
Belki daha inandırıcı olur.
Tabii ki. Öğrencilerimiz, sonuçlar açıklandı. Hepsinin bir puanı var. Hepsi bir yerde. Onlar bizim için hepsi değerli. Teker teker ayrı ayrı değerliler. Kesinlikle artık olan oldu. Hepsi bir yere yerleşecekler. Önlerinde çok büyük uzun yıllar var daha. Bulundukları okullarda çok başarılı olabilirler. Bu o okul iyi, bu okul kötü diye ayırıp bu daha iyi olacak, bu daha kötü olacak diye adlandıramayız kesinlikle. Bulundukları noktada onları desteklemeliyiz, arkalarında olmalıyız ki onlar da ileriki hayatlarında başarılı olsunlar. Kesinlikle velilerimiz çocuklarımızın üzerine çok yüklenmesinler. Önemli olan, dediğim gibi artık lise tercihleri var ve hepsi bir yerde olacaklar. Onların orada başarılı olmaları için elimizden geleni yapalım.
Evet, şimdi şeyi al eline. Onu da anlat bize.
Hemen alıyorum.
Son bölümde bunları tekrarlayalım ki bizi izlememiş olabilirsiniz.
Şu an tercih dönemi devam ediyor.
Bu saate kadar eğer izlemediyseniz önemli şeyler kaçırdınız. Hiç değilse şimdi takip edin. Eğer TEOG sınavından çıkmış öğrenciniz varsa, yani 1 milyon 200 bin öğrencinin velisiyseniz ya da 1 milyon 200 bin öğrenciden biriyseniz. Evet.
Şu an tercih dönemindeyiz. Tercihlerimiz devam ediyor. Ayın 8'i saat 5'e kadar tercihlerimizin son günü yapmak ve onaylamak zorundayız. Öğrencilerimiz iki tercih listesi dolduracaklar. İlk tercih listesi şu gördüğünüz 15 okul tercih yapacaklar. Tercih kodlarıyla beraber giriyorlar. Her türlü liseyi buraya yazabilirler. Kesinlikle isterlerse baştan sona sadece Anadolu Lisesi, isterse Fen Lisesi ya da hepsini karışık bütün türleri yazabilirler. Bazı zorlamalar, buraya kesinlikle şu okulu yazmalısınız gibi zorlamalara lütfen dikkat edin. Yazmaya da bilirsiniz.
Burada okul yazarken mutlaka neydi?
Kodları.
Kodları ayrı da yüzdelik dilime bakın.
Yüzdelik dilimlerinize bakmalısınız.
Puanınıza değil, yüzdelik.
Yüzdelik dilimler. Örneğin %18'lik yüzdelik dilimi içerisindeyseniz 15 belki 14'lerden başlayıp 20'lere kadar inmeniz, hatta 22-23'lere kadar inmeniz sizin için iyi olacaktır. Öğrencimizi garantiye almamız için iyi olacaktır. Biz öğrencimizi bu 15 taneden bir tanesine yerleştirelim ve B listesine kalmasın öğrencimiz.
Evet, B listesinde niye sıkıntı var onu da anlatma.
B listesinde neden sıkıntı var? 15'ini yaptık diyelim. Biz buna yerleşemedik. Ve bir de B listesini oluşturduk. Bu listede en az 4'ünü işaretlemek zorundayız. Ben nereye gitmek istiyorum? İlk önce öğrencinin buna karar vermesi gerekiyor. Ben hangi okulda olmak istiyorum? İlk olarak Anadolu Lisesi'nde olmak istiyorsam birinci tercihimi Anadolu Lisesi'ne koyuyorum. İkinci tercihim olarak çok programlı Anadolu Lisesi'ne gitmek istiyorumdur. Onu koyuyorum. 3 değil ya da 1'e fen gitmek istiyorumdur. Fen Lisesi'ni koyuyorum. Arkasından Anadolu Lisesi 2'ye, 3'e, meslek ya da çok programlı diye sıralayabiliyorum. Burada ilk önce gitmek istediğiniz okul türü önemli. Çünkü buraya okul ismi yazmıyoruz, okul seçmiyoruz. Sadece tür seçiyoruz. Ve burada önemli olan ikametgah durumu. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. İkametgah durumuna göre öğrencilerimiz teker teker bakılarak yerleştirilecekler.
Bu arada hemen orada parantez içinde şey de belirtelim. Yani iki tane biz öyle karar verdik. İkisini boş bırakıyoruz. En sevmediğimiz, en istemediğimiz ikisini
İstemediğimizi
Evet.
boş bırakabiliyoruz.
sakınlıkla evet boş bırakabiliyoruz. En az 4'ünü yazabiliyoruz.
Bırakabiliyoruz.
İstemediğimiz ikisini ya da birini boş bırakabiliyoruz.
Onların bize çıkma ihtimali şimdilik görünmüyor.
Şimdilik gözükmüyor.
Evet.
Kesinlikle tercih yapılırken görevlendirilmiş olan kişiye kontrol etmemizi öneriyorum. Ben özellikle bir yanlışlık olabilir, yanlışlıkla işaretlenmiş olabilir. Mutlaka bunu alıp ilk önce inceleyip ondan sonra imza atmanızı özellikle öneriyorum velilerimize.
Evet, yani şöyle, eğer İmam Hatip Lisesi'ni istemiyorsanız, öyle bir okula gitmek, çocuğunuzun öyle bir okula gitmesini istemiyorsanız Bu listede de ona yer vermediyseniz, yazmadıysanız onu gitme ihtimaliniz yok. Şimdi öyle görünüyor. Ama bunu belgelerseniz, yani bunu imzalatıp imza altına alırsanız bu yok. Olursa bakacağız, değil mi?
Olursa tabii ki de hakkımızı savunacağız.
Olursa bakacağız.
Çünkü biz burasını işaretlemedik ve kesinlikle istemedik.
Evet.
15'in de içinde yoktu, B'nin de içinde yoktu. Eğer ki yine de bu okullara yerleştirildiysek mutlaka hakkımızı arayacağız hep beraber.
Arayacağız. Evet. Yani bu sistemle 18, 22'sine kadar sorununuzu büyük oranda çözmüş olduk biz.
Evet.
Bilgilendirmiş olduk. O bilgileri sizler velilerle paylaşmış olduk. 18'inden sonra belki yine bir araya geleceğiz biz. Sizden, pardon, 22'sinden sonra belki yine bir araya geleceğiz.
22'si.
Özür dilerim, 22'si ısrarla vurguluyorum.
Sonuçlar 22'sinde.
22'sinden sonra bir araya geleceğiz. Belki o aşamada hem boş kontenjanları değerlendireceğiz, hem özel okulların durumunu, özel kolejlerin durumunu değerlendireceğiz. Onlara bakacağız o aşamada. Ama 22'sine kadar ki sıkıntı doğabilecek unsurların altını çizmiş olduk.
Evet.
Özellikle 22'sinden sonra hızlı bir maratona velilerin hazırlanması gerektiğini öneriyor Hikmet Hocam. Onların 22'sinden sonra iyi bir maraton yarışçısı gibi davranmaları gerektiğini söylüyor. Çünkü boş kontenjanlar belli olacak. Bunlar e-okuldan, değil mi? E-okul mu?
E-okuldan, evet.
E-okulda açıklanacak ve onları e-okuldan tespit ederek boş kontenjanlara her hafta her hafta neyse işte o tarihler var, başvurabileceksiniz.
E-okulda.
Bu da önemli bir nokta.
Evet. Celal Bey, sizin sormuş olduğunuz aslında karşılaşabilecek sıkıntılardı.
Evet.
Bu sıkıntılar ayın 22'sinden sonra haber niteliğine bürünecek. Biz bundan sonraki programda belirtmiş olduğumuz bütün bunları haber olarak biz daha önce bahsetmiştik, böyle böyle söylemiştik diye bu sefer haberleri yorumlamış olacağız.
Evet. Yani Gamze dedi ya, bu tercih etmediğiniz okullara verilme ya da ihtimaliniz yok.
Tabii olacak.
Eğer olursa öyle bir okula gönderilme ihtimali birinin, biz onu burada haber olarak belki gazetelerden, belki biz haber olarak duyuracağız.
Tabii. Öğreneceğiz, evet.
Gamze'nin de bir kere daha yanılmış olduğunu buradan izleyicilere aktarmış olacağız. Yani inşallah öyle bir şey olmaz tabii.
Umarım diyelim. Umarım.
Yani inşallah
İnşallah.
İnşallah.
sen yanılmazsın. Yani onun yanılmamanı çok isteriz. Çünkü bu okul, değil mi?
Evet.
Başka bir şey değil. Yani çocuğunun istediği okulda okuması. Zaten çok engeller koyuyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Yani engelli yarış gibi bu. Yani engel sürekli büyüyor.
Yani eğitim sistemi içerisinde en olumsuzu 10 yılın içerisinde hiç kimse bir defa bir sistemden mezun olamadı.
Kaç kere değişti demiştiniz hocam? O 9 kere. 10. Mezun olamadı. Güzel.
Bırakın bir sistemi, iki sistemden, üç sistemden de mezun olamadı.
Ne başarılı bir şey.
Ama biz şanslıymışız.
Şu okullar olmasa eğitim ne güzel idare edilir, değil mi hocam?
Celal Bey, biz şanslıymışız. Mesela bizim dönemimizde benim bir kimya öğretmenim vardı. Kadir Tombuloğlu. Ben kimya dersinde o kadar fazla da başarılı değildim. Ama beni her zaman onure etmiştir. Yapacağım konusunda onure etmiştir.
Yani o tür bir öğretmen anlayışı. Çünkü daha sonra siz bu çocukla 14 yaşındaysa daha sonra 20 yaşında karşılaşıyorsunuz. Genç delikanlı birisi olarak. Ve karşıdan kaldırımdan sizi kollarınızı açarak hocam diye geliyorsa demek ki siz bir şey verdiniz. Ama karşı kaldırıma geçiyorsa bu demek ki siz hiçbir şey vermemişsiniz.
Hiçbir şey vermedim. Evet. Gamze var mı söyleyeceğim bir şey? Şimdi söyle. Yoksa ömür boyu sus.
Hemen söyleyeyim.
Yoksa 22'sine kadar sus.
Tercihlerinizi yaparken lütfen. <laughs> Tamam, lütfen dikkat edin diyorum tekrardan.
Evet.
Bunlar sizin hakkınız. 15'ine istediğiniz okulları yazabilirsiniz. Sizi zorlamalara ya da yönlendirmelere lütfen dikkat edin. İstediğiniz okulları buraya yazabilirsiniz. B listesinde de en az 4'ünü yazma hakkınız var. 6'sını da doldurabilirsiniz. Sizin tercihiniz. En az 4'ünü işaretleyebilirsiniz.
Ama istemediğiniz ikisini yazmayabilirsiniz.
İstemediğiniz okulları sakın yazmayın. İşaret olmamasına da dikkat edin. Öyle alın kağıdınızı ve imzalayın.
Evet. Bu güzeldi. Evet. 1 milyon 200 bin öğrencinin sorununa ilişkin bir sorun çözme programıydı bu aslında. Sorununu çözme, sorununa çözüm yolları getirme programıydı. Umarım faydası olmuştur, umarım yararı olmuştur. Gerçekten çok büyük sıkıntılar var. Öyle bir sıkıntı ki bu, aynı bu 10 yıllık dönemde aynı sistemle bir ne dedin hocam, bir kere mezun olamadı. Yani aynı yani
Evet. Bir sistemden mezun olamadı hiç kimse.
mezun olamadı. Birkaç sistemi birden yaşamak zorunda kaldı.
Hiç kimse olamadı. Evet.
Bu çocuklara çok çektirdik. Daha fazla çektirmeyelim. Bu umarım bizim bu geceki yaptığımız programın da katkıları, yararları olur. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Uyarmaya devam edin siz. Gerçekten önemli. Çünkü çok problemli.
Evet.
Yani anlamakta zorluk çekiyoruz. Ben bir programda, iki programda öğrenemedim. Veliler nasıl öğrenir bilmiyorum. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim noktalıyoruz yeni arayışları. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.